Merhaba kıymetli arkadaşlar, hidrokarbonlar konusuyla birlikteyiz. Hepinizin hatırlayacağı gibi karbon içeren bileşiklere biz organik bileşik adını veriyorduk. E, fakat karbon içerdiği halde organik olmayanlar da vardı. Mesela kalsiyum karbür gibi karbürler, karbonat bileşikleri, karbondioksit, karbon monoksit gibi bir takım bileşikler karbon içerdikleri halde organik bileşik olmayabiliyordu. Bunu da önceki konularımızda işlemiştik. Ama genel olarak karbon içeren bileşiklere biz organik bileşik adını ne yapıyorduk? Veriyorduk kıymetli gençler. Eğer ki bu karbon içeren bileşikler sadece karbon ve hidrojen içeriyorsa, yani başka hiçbir element içermiyorsa o zaman hidrokarbon adını alırlar. Sadece karbon ve hidrojen içeren bileşiklere hidrokarbon adını veriyoruz. Mesela buraya baktığımız zaman sadece karbon ve hidrojen, dolayısıyla hidrokarbondur, yine hidrokarbondur, yine hidrokarbondur. C altı H altı benzen molekülü yine sadece karbon ve hidrojen içerdiği için hidrokarbon sınıfındadır. Ee, gene böyle bir molekül sadece karbon ve hidrojen içerdiği için, çünkü başka element içerse gösterilirdi, hidrokarbondur. Burada görmüş olduğumuz benzen halkası da gene sadece karbon ve hidrojen içerdiği için hidrokarbondur. Şuna bakalım, C iki H beş O H bu etil alkol molekülüdür aslında kıymetli gençler. Bu bir hidrokarbon değildir. Bu bir fonksiyonel gruptur. Neden diyeceksiniz? Çünkü görüldüğü gibi karbon ve hidrojen dışında oksijen elementini de içermektedir. Kısaca tanımını tekrar yapıyorum. Sadece karbon ve hidrojeni içeren bileşiklere biz hidrokarbon adını veriyoruz kıymetli gençler. Hidrokarbonlardan hidrojen koparılarak hidrojenin yerine farklı fonksiyonel gruplar eklenerek diğer organik bileşikler elde edilebilir. Mesela burada normalde C iki H altı e, bunun hidrokarbon halidir. C iki H altıdan ne yapılmış? Bir hidrojen koparılmış. Koparılan hidrojenin yerine O H molekülü, hidroksil molekülü eklenmiş ve bunun sonucunda C iki H beş O H molekülü elde edilmiş. Yani kısacası hidrokarbonlardaki hidrojenler koparılıp onların yerine değişik fonksiyonel gruplar eklenerek diğer organik bileşikler elde edilebilir kıymetli gençler. Peki hidrokarbonları, yani sadece karbon ve hidrojen içeren, bunun dışında hiçbir elementi içermeyen maddeleri, hidrokarbonları biz nasıl gruplandırıyoruz? Ana olarak iki gruba ayırıyoruz. Alifatik hidrokarbonlar ve aromatik hidrokarbonlar olmak üzere iki gruba ayırıyoruz. Bunlardan kıymetli gençler öncelikle aromatik hidrokarbonlara bakmak istiyorum ben. Aromatikten kasıt benzen halkasını, yani C altı H altı molekülüdür bu. Benzen halkasını yapısında bulunduran gruplara, şu halkayı yapısında bulunduran gruplara biz aromatik hidrokarbonlar adını veriyoruz. Aynı zamanda iki benzenin birbirine yapışması sonucu işte elde edilmiş olan naftalin molekülüne baktığımız zaman bu da gene aromatik hidrokarbon sınıfına girmektedir. üç tane benzenin birbirine yapışması sonucu elde edilmiş olan antrasen de gene nedir? Ee, aromatik hidrokarbonlar sınıfına girmektedir kıymetli gençler. Demek ki benzen halkası ikili üçlü e, Birbirine yapışmış benzen halkalarını içeren e, yapılara biz aromatik hidrokarbon adını veriyoruz. Benzen, naftalin ya da antraseni içeren maddelere biz aromatik hidrokarbonlar adını veriyoruz kısacası kıymetli gençler. Bir de aromatikler dışında alifatik hidrokarbon sınıfımız var kıymetli gençler. Alifatik hidrokarbonları da ikiye ayırıyoruz. Doymuş hidrokarbonlar, doymamış hidrokarbonlar. Bunlar niye açlar ya da toklar, neye doymuşlar ya da neye doymamışlar? Bunlar hidrojene doymuş ve hidrojene doymamış olarak sınıflandırılıyor aslında. Doymuş demek yani kendisine bağlanabilecek maksimum miktarda hidrojen bağlanmış anlamına geliyor. O yüzden de karbonlar arasındaki bağların hepsi tekli bağdır. Karbonların arasındaki bağların hepsi tekli bağsa ve karbonlar alabileceği maksimum hidrojen sayısını almışsa biz onlara alkanlar yani parafinler adını veriyoruz kıymetli gençler. Yok, eğer ikili bağ içeriyorsa bu sefer doymamış olur. Çünkü karbonla karbon arasında ikili bağın bulunması yeterince hidrojen alamaması anlamına geliyor. Karbon sonuçta dört bağ yapabiliyor. Karbonla karbon arasında ikili bağ girdiği zaman geriye sadece karbonun iki bağı kalır. İki tane hidrojen bağlanabilir. Eğer ikili bağ değil tekli bağ olsaydı karbonumuza diğer üç bağına hidrojen bağlanacaktı. Şimdi biz karbonu eğer şöyle düşünürsek hani karbonumuz dört bağ yapabiliyor sonuçta. Eğer ki bak mesela dört bağ şundan şu ikili bağ yapsa aynı yöne iki hidrojen bağlanabilir. Mesela şöyle düşün. Karbonda ikili bağ bulunursa buraya iki hidrojen bağlanabilir. Ama tekli bağ olsa şurası üç hidrojen ne yapabilir? Bağlanabilir. Eğer bura üçlü olsa kıymetli gençler, bakın şöyle üçlü olsa diğer karbonla buna sadece bir hidrojen bağlanabilir. Yani ikili bağ bulunması hidrojen sayısında düşüşe sebep oluyor. Üçlü bağ bulunması gene hidrojen sayısında düşmeye sebep oluyor. Bağlanabilen hidrojen sayısında. O yüzden ikili bağ içerenlere ve üçlü bağ içerenlere biz doymamış hidrokarbon adını veriyoruz. Hidrojene doymamış. Hidrojeni eksik kalmış kısacası. Biz bu ikili bağdan bir tanesini kırarsak oraya hidrojen bağlayabiliriz tekrar. Üçlü bağdan iki tanesini kırarsak iki hidrojen daha ne yapabiliriz? Bağlayabiliriz kıymetli gençler. O yüzden tekrar söyleyeyim. İkili bağ ve üçlü bağ içerenlere doymamış hidrokarbon, tekli bağ içerenlere ise doymuş hidrokarbon adı verilmektedir. İkili bağ içerenlere alkenler, diğer adıyla olefinler, üçlü bağ içerenlere ise alkinler ya da asetilenler adı ne yapılmaktadır? Verilmektedir kıymetli gençler. Şimdi geçelim alifatik olanları şöyle bir tekrarlayalım. Alifatik hidrokarbonlar, alifatik hidrokarbonları da ikiye ayırıyoruz biz. Yani bunda benzen halkası içermeyenlere biz alifatik hidrokarbon adını veriyoruz. E, alifatik hidrokarbonları da ikiye ayırıyoruz. Doymuş hidrokarbonlar ve doymamış hidrokarbonlar. Doymuş hidrokarbon gösteriyorum şurada. Bak karbonla karbonun arasındaki bağ tekli bağ gördüğün gibi. Dolayısıyla diğer üçe ne bağlandı? Karbon diğer üç bağına hidrojen bağlandı. Gene burada üç, üç tane hidrojen bağlandı. Formülü C iki H altı alabileceği maksimum miktarda hidrojeni aldı. Şuna bakalım, üç karbon birbirine bağlandı. Hepsi tekli bağ görüldüğü gibi karbonlar arasında. Dolayısıyla bu da bunun üç tane hidrojen, buna iki tane hidrojen. Çünkü iki bağ, bir bağ burada, bir bağ burada, ikisi gitti, iki kaldı, iki hidrojen. Buna da üç tane hidrojen bağlanıyor. C üç H sekiz. Bu da gene doymuştur. Artık hidrojen alacak yeri hiç kalmamıştır. Şuna da halkalı yapı adını veriyoruz. Karbonlar tekli bağlarla birbirlerine halkalı bir şekilde ne yapmışlar? Bağlanmışlar. E, gene çiftli bağ ya da üçlü bağ yok görüldüğü gibi burada. Dolayısıyla hidrojenler alabilecekleri, e, karbonlar alabilecekleri maksimum hidrojen sayısını ne yapmışlar? Almışlar burada kıymetli gençler. Bunun da formülü C altı H on iki'dir. Eğer bir hidrokarbonda bağların tamamı tekli bağsa bunlara biz doymuş hidrokarbon adını veriyoruz. Çünkü bağların tekli olması maksimum miktarda hidrojen almayı gerektiriyor. Dolayısıyla hidrojene doymuş oluyorlar. Düz zincirlerde formülümüz C N H iki N artı iki olacak. Yani doymuş hidrokarbonların düz zincirlerinde formül C N H iki N artı iki'dir. Yani karbon sayısı bir ise N yerine bir koyarsak iki kere birden iki, iki de bu dört. C bir H dört olur formülü. Mesela C bir H dört metan gibi. Buna metan adını veriyoruz. Bunları ezberlemeniz gerekiyor bu arada. Eğer karbon yerine iki koyarsak bura iki olur. iki kere ikiden dört olur. N yerine iki koyduğumuz için iki de bu altı yapar. O zaman C iki H altı olur formülümüz. Dolayısıyla C iki H altının adı da etandır kıymetli gençler. N yerine üç koyduğumuzda C üç H sekiz olur. Propan adını alır. dört koyarsak C dört H on olur. Bütan adını alır. beş koyarsak N yerine beş, iki kere beşten on, on iki. Dolayısıyla C beş H on iki olur. Adı pentan olur. Eğer N yerine altı koyarsak C altı H on dörtten hegzan adını alır. yedi koyduğumuzda C yedi H on altıdan heptan adını alır. Bunlar doymuş hidrokarbonlar. sekiz koyarsak C sekiz H on sekizden oktan adını, dokuz koyarsak şayet C dokuz H yirmiden nonan adını alır. on koyduğumuzda da C on H yirmi iki olur. E, ve dekan adını ne yapar? Alır. O zaman metan, etan, propan, bütan, pentan, hegzan, heptan, oktan, nonan ve dekan isimlerini ne yapmanız gerekiyor? Ezberlemeniz gerekiyor. Bunlar alkanların isimleridir kıymetli gençler. İleride alkanları adlandırırken bunları bol miktarda kullanacağız. Bunları adınız gibi ezbere bilmeniz gerekiyor kıymetli gençler. Mesela burada bir alkan çizmişim. Karbon, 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 karbon dörtlü bağ yapmış görüldü. Dört tane karbon birbirine bağlanmış. Pardon, dört karbon birbirine bağlanmış. Hepsi tekli bağ bağların. Dolayısıyla hepsi maksimum miktarda hidrojen alabileceği kadar ne yapmıştır? Almıştır. Bunun adı da C dört H on yani bütandır kıymetli gençler. Ee, ama alkanların bir özelliği var. Alkanlar böyle olabildiği gibi aynı zamanda E, halkalı yapı da oluşturabiliyorlar. Halkalı yapı oluşturduklarında onlara alkan değil artık sikloalkan adını ne yapıyoruz? Veriyoruz kıymetli gençler. Mesela karbon, e, tabii ki bir karbon olursa halkalı oluşturamaz. İki karbon da halka oluşturamaz ama üç karbon halkalı yapı oluşturabilir kıymetli gençler. Burada karbon karbona tekli bağla, bu da diğer karbona tekli bağla. Burada tekli bağla, e, bağlanmış. Karbonlar dört bağ yapabiliyor. bir, iki, üç, dört. Dolayısıyla iki tane hidrojen bağlanacak. bir, iki, üç ve dört, iki hidrojen de buna. bir, iki, üç, dört, iki hidrojen de buna. Dolayısıyla yapısı ne olacaktır? C üç H altı olacaktır kıymetli gençler. Eğer halka söz konusuysa formül C N H iki N artı iki değil C N H iki N olur. Çünkü halka hidrojen sayısının iki tane azalmasına sebep oluyor. Hani alkanlardaki formülümüze biz şurada ne dedik? C N H iki N artı iki, bu düz zincir olanlar için e, ya da dallanmış olanlar için de fark etmez. Eğer halkalı alkan olursa şuradaki ikiyi yazmayacağız kıymetli gençler. Çünkü halka hidrojen sayısının iki tane düşmesine sebep oluyor ve halkalı olanlara sikloalkan adını veriyoruz. Mesela burada görmüş olduğumuz, bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş de karbonludur. Her köşe bir karbon sayılmaktadır. beş karbonludur. Ee, normalde düz zincirli olsaydı, halka oluşturmasaydı pentan diyecektim. Halka oluşturduğu için buna ne diyorum? Siklopentan adını veriyorum kıymetli gençler. Bunlar aromatik değiller bak. Bunları aromatik zannetmeyin çünkü aromatiklerde hem halka var, bir de altı köşeli olmak zorunda, altı karbonlu olmak zorunda bu halkamız. E, ayrıyeten çift bağlar var. Buna benzen diyoruz. Yani aromatik olması için illaki benzen içermesi gerekiyor kıymetli gençler. Buraya geliyorum hemen. Bunlarda çift bağ yok görüldüğü gibi e, ve altılı halka değil beşli halka bu. Dolayısıyla buna biz ne diyoruz? Siklopentan adını ne yapıyoruz? Veriyoruz kıymetli gençler. Geliyorum şuraya, bakıyorum karbon karbona, tekrar karbona, tekrar karbona, tekrar karbona, hepsi tekli bağ. E, Dolayısıyla bu bir alkandır ama halka oluşturmuş karbonlar. Karbonlar halka oluşturduğu için sikloalkandır. Ve sikloalkanlarda formül neydi? C N H iki N. Çünkü halka iki tane hidrojen sayısının azalmasına sebep oluyordu. Dolayısıyla C N H iki N artı iki değil de C N H iki N oldu formülü. Dolayısıyla dört koyarsam şuraya ne olacak? C dört H sekiz olacak. Gerçekten de C dört H'ta sekiz tane görüldüğü gibi ikişer iki, dört, altı, sekiz hidrojen bağlanmış. Bunu bu şekilde de gösterebiliyoruz. Her köşe bir karbon oluyor. İlla hidrojenleri böyle dallayarak göstermek zorunda değiliz. E, iki bağ, e, burada karbon karbon arasında bir bağ, burada da bir bağ, iki bağ buraya gittiğine göre iki bağ da hidrojene gidecek şeklinde buralarda ikişer tane hidrojen olduğunu kendimizin düşünmesi, bilmesi gerekiyor. Bunun adı da e, normalde düz zincirli olsaydı bütan olacaktı. Halka oluşturduğu için siklobütan adını ne yaptı? Aldı. Hidrojen sayısı da e, düz zincirlere göre iki tane eksiktir. Düz zincirlerde C N H iki N artı iki iken e, sikloalkanlarda formül C N H iki N şeklinde ifade edilmektedir kıymetli gençler.
Şimdi de doymamış hidrokarbonlarımıza geçelim. Hemen doymamış hidrokarbonları da alkenler ve alkinler olmak üzere ikiye ayırıyoruz. İçerisinde ikili bağ bulunduranlara alkenler, üçlü bağ bulunduranlara alkinler adı veriliyor. Neden doymamış diyoruz bunlara? Bakın şurada mesela çift bağ görüyoruz karbonla karbon arasında. bir, iki, üç, dört. Oysa ki eğer burada çift bağ değil tek bağ olsaydı şu bağa da hidrojen bağlanacaktı ve üç tane hidrojen bağlanabilecekti. üç tane hidrojen bağlanabilirken karbona iki tane bağlanmış. Yani hidrojene doymamış. Bu bağ kırılırsa tekrar hidrojen bağlanabilir. Bu doymamış bir hidrokarbondur o yüzden kıymetli gençler. Olefinler adını da almaktadır. Üçlü bağ içerenlere de alkinler adını veriyoruz. Gene görüldüğü gibi karbon karbonla üçlü bağ yaptığı için hidrojene bağ yapacak yer kalmamış. Normalde karbona üç tane hidrojen bağlanabilirken burada bu aradaki bağın üçlü bağ olması hidrojen sayısında düşüşe sebep olmuş kıymetli gençler. Eğer bağlardan biri kalırsa karbon karbon arasında şunu ve şunu kıracak olursak, şu iki tane kıracak olursak iki hidrojen daha buna, iki hidrojen daha buna bağlayabiliriz normalde. Hidrojeni yetersiz olduğu için buna doymamış hidrokarbon adı veriliyor. Buna da buna da doymamış hidrokarbon adı veriliyor. Alkenlerden başlayalım. Yani ikili bağ içerenlerden başlayalım. Alkenler ikili bağ içeren hidrokarbonlardır. İkili bağı kırıp kırılan bağa hidrojen takılabilir. Bu yüzden de doymamış hidrokarbon adını almaktadır. Olefinler de denilmektedir. Mesela şuna bakıyoruz hemencecik. E, normalde biz e, alkanlara işte mesela alkanlarda iki karbonlu olana etan diyorduk. Ama arada çift bağ varsa bu sefer ne diyeceğiz? Artık alken olduğu için etan değil eten adını vereceğiz. Mesela burada bakın gene ikili bağ var. üç karbonlu olana biz ezberlemiştik önceki sayfada. Propan adını veriyorduk. Hepsi tekli bağ olduğunda. E burada ikili bağ olması artık propan değil ne diyeceğiz? Propen diyeceğiz. Yani an takısının yerine en takısı getireceğiz. İkili bağ gördüğümüz yerde an takısı yerine en takısını getireceğiz kıymetli gençler. Genel formüllerine baktığımız zaman eğer ki sadece bir tane ikili bağı varsa C N H iki N olur. Çünkü ikili bağ hidrojen sayısında iki tane düşüşe sebep oluyor. Şimdi biz alkanlar için ne dedik? Alkanların formülleri C N H iki N artı iki dedik. Ee, şimdi alkene bakıyorum. Alkenlerde ise C N H iki N. Neden? Çünkü oluşan şu ikili bağ hidrojen sayısında iki tane düşüşe sebep oluyor. O yüzden şu ikiyi sildik. Her ikili bağ hidrojen sayısının iki tane azalmasına sebep olacak kıymetli gençler. Şuna gelelim hemen. Tabi alkenler bulunduğu gibi sikloalkenler de bulunmaktadır kıymetli gençler. Yani halkalı alkenler de bulunmaktadır. Mesela şuna bakalım. Şurada karbon var, şurada karbon var, burada karbon var. Açık yapısını çizecek olursak işte karbon burada, burada karbon, burada karbon. Şurada çift bağ var görüldüğü gibi. Dolayısıyla burada çift bağ olduğuna göre bu bir alkan değildir. Alkendir. İkili bağ içerenlere alken diyoruz. Ve halkalı olduğu için sikloalkendir.
Üçlü olduğu için üçlü olana propan diyorduk. İkili bağ içerdiği için propen diyeceğiz. Halkalı olduğu için siklopropen adını ne yapacağız? Vereceğiz kıymetli gençler. Formülüne bakıyorum. Şurada karbona bakıyorum. bir, iki, üç bağ buraya yapmış. Bir hidrojen bağlanabilir. bir, iki, üç bağ bu yapmış. Bir hidrojen bağlanabilir. Buna bakıyorum. bir bağ, iki bağ, dört bağ tamamlarsak iki tane de hidrojen bağlanabilir. Dolayısıyla hidrojen sayısı dört tane. C üç H dört oldu burada formül. Alkandan yola çıkarak bunun formülünü nasıl bulabilirim C üç H dört olduğunu? Şimdi alkanınki kıymetli gençler C N H iki N artı iki idi. üç karbon var. üç karbonlu alkanı düşünecek olursak, yani çift bağın hiç olmadığını düşünürsek ve düz zincirli olduğunu düşünürsek C üç olur. üç koyarsam iki kere üç altı, iki de bu sekiz olur. Şimdi bu ne yapmış? Halka yapmış. Halka yaptığı için ne yapacağım? iki tane azaltacağım. Azalttım. C üç H altı oldu. Tamam. Bunda ne var? İkili bağ var bir de bak. Halka olduğunda iki tane azalttım hidrojeni. Halkadan ötürü iki tane azalttım. Şimdi bir de şurada ikili bağ var. Her ikili bağ iki tane azalmasına sebep oluyor. İki tane daha azaltacağım ikili bağ yüzünden. Dolayısıyla C üç H dört olur. Gerçekten de bakın C üç H dört. dört tane hidrojen bağlanabiliyor yapısına. Halka oluşturduğu için alkana göre iki hidrojen sildim. Ayrıyeten ikili bağ içerdiği için iki hidrojen daha sildim. Yani her halka oluşumunda düz zincirli alkanlara göre iki hidrojen azaltacağız. Her ikili bağ için iki hidrojen daha azaltacağız. Doymamışa doğru gideceğiz yani kısacası kıymetli gençler. Şurada anlatmışım açık bir şekilde. Buraya da bir bakalım hemencecik. Alkanların formülleri C N H iki N artı ikidir. Eğer halka oluşursa hidrojen sayısı iki tane azalır. O zaman da formül C N H iki N olur. Şuradaki iki gider. C N H iki N olur o zaman. Her ikili bağ için hidrojen sayısını iki tane daha azaltacağız. Alkenlerde formül nasıl bulunur? Eğer ikili bağ sadece bir yerde varsa şu iki taneyi silerim, C N H iki N olur. Eğer ikili bağ iki yerde varsa dört tane silmem gerekir. O zaman C N H iki N artı ikiden eksi dört derim. O zaman da C N H iki N eksi iki olur. Eğer üç yerde ikili bağ varsa iki kere üçten altı tane eksiltmem gerekir hidrojen sayısını. O zaman formül ne olur? C N H iki N artı iki eksi altı olur. altı tane azaltırsam da C N H iki N eksi dört olur formülümüz. Yani her ikili bağ için tekrar söylüyorum. İkili bağın bulunduğu her yer için alkana göre formülümüzü iki tane azaltacağız. Bir tane ikili bağ için iki tane, iki tane ikili bağ için dört tane, üç tane ikili bağ olursa şayet altı tane hidrojen azaltmamız gerekiyor. Ayrıyeten halka oluşmuşsa halka oluşumu için de iki hidrojen ne yapmamız gerekiyor? Azaltmamız gerekiyor kıymetli gençler. Bir soru çözelim bununla ilgili. Diyor ki beş karbonlu halkalı iki yerinde çift bağ bulunduran hidrokarbonun formülü nedir? Başlangıçta bu beş karbonluyu biz alkan kabul edelim.
C beş, C N H iki N artı iki idi formül. C beş, iki N, iki kere beşten on yapar. Artı iki vardı, on iki yapar. C beş H on iki. Eğer bu bir alkan olsaydı. Ne diyor buna? İki yerinde çift bağ var. İki yerinde çift bağ varsa şayet iki kere ikiden dört tane hidrojen azaltacağız. O zaman ne olur? C beş H sekiz olur. Sonra bir de demiş ki halkalı. Halkalı olduğu için iki hidrojen daha azaltacağız. Ne olur? C beş H altı olur bunun formülü kıymetli gençler. Her ikili bağ için hidrojen sayısını iki tane azaltıyorum. iki tane yerinde ikili bağ olduğu için dört tane azaltıyorum. Halkalı olduğu için iki tane daha azaltıyorum. Tekrar söyleyeyim. Alkan olsa formülü C N H iki N artı iki olacak. Yani C beş H on iki olacak. Halka için iki tane eksiltmem gerekir. O zaman C beş H on olur. Her ikili bağ için iki tane daha azaltmam gerekir. Dolayısıyla iki yerinde ikili bağ olduğu için dört tane azaltacağım. C beş H altı olur. Hidrojenleri azaltıyorum. Halka hidrojen sayısının iki düşmesine, e, her ikili bağ hidrojen sayısının ikişer tane ne yapmasına, düşmesine sebep oluyor. Ya da şöyle de bulabilirdik. Burada çizerek de bulabilirdik. beş karbonlu demiş. bir, iki, üç, dört, beş. Bağları oluşturalım. Halkalı demiş. Halkalı çizdim. İki yerinde çift bağ var. Bir buraya koyalım. Mesela bir de buraya koyalım. İki yerine çift bağ koyduk. Şimdi hidrojenleri bulalım. Karbona bakıyorum. Karbonlar dört bağ olacak. bir, iki, üç tane burada. O zaman buraya bir hidrojen. bir, iki, üç bağ yapmış. Dördüncüsü hidrojen. bir, iki, üç bağ yapmış. Dördüncüsü hidrojen. Bu yer iki bağ yapmış. O zaman iki tane daha hidrojen. bir, iki, üç hidrojen. Buraya bir hidrojen. Bakalım kaç hidrojen yaptı? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde de bulabiliriz. Dolayısıyla bu C beş H altıdır kıymetli gençler. Her çeşit ne yapabiliriz? Çizerek de bulabiliriz. Bir alkandan yola çıkıp alkanın formülünün C N H iki N artı iki olduğunu, halka için iki tane azaltmamız gerektiğini, ikili bağlar için ikişer tane azaltmamız gerektiğini hesaplayarak da formülünü ne yapabiliriz? Bulabiliriz kıymetli gençler. Şimdi alkenlerde ikili bağ olduğunu, sonuna N takısı getirilmesi gerektiğini gördük. Şimdi sıra geldi alkinlere kıymetli gençler. Yani asetilenler. Yapısında üçlü bağ bulunduranlara biz ne diyoruz? Ee, alkin adını veriyoruz üçlü bağ bulunduranlara. Ee, ve üçlü bağdan iki bağ kırılarak, mesela şurada düşün, karbonla karbon arasında eğer üçlü bağ varsa ve birer tane hidrojen bağlanmışsa, şöyle birer tane hidrojen bağlanabiliyor. üç bura, dördüncü bura. Şu iki taneyi kırarsam iki açıklık buna gelir, iki açıklık buna gelir. Buraya bir hidrojen, buraya bir hidrojen, buraya bir hidrojen, buraya bir hidrojen ne yapılabilir? Bağlanabilir kıymetli gençler. Bu ne anlama geliyor? İşte bunun doymamış hidro, üçlü bağ içerenlerin doymamış olduğunu, henüz hidrojenlerin eksik olduğu anlamına gelir. O yüzden de bunlara ne diyoruz? Ee, doymamış hidrokarbon adını veriyoruz. Üçlü bağ bulunduranlara iki bağ kırılarak dört tane hidrojen e, takılabilir. Bu ne demek oluyor? dört hidrojen takılabilir burada da gösterdiğim gibi. Üçlü bağ kırıldığında iki hidrojen buna, iki hidrojen buna, toplam dört hidrojen bağlanabiliyor. Bu da demek oluyor ki her üçlü bağ alkanlara göre hidrojen sayısında dört tane azalışa sebep oluyor kıymetli gençler. Mesela alkanlardan etanın formülü şöyledir görüldüğü gibi. üç hidrojen buna, tekli bağ burası, üç hidrojen de buraya. Bu bir alkan.
Peki alkin olursa? Alkinle bakıyorum. Bu da etin adını alıyor. Üçlü bağ var arada görüldüğü gibi. Bir hidrojen buna, bir hidrojen buna. Görüldüğü gibi bunda altı hidrojen varken bunda iki hidrojen oldu. Hidrojen sayısında üçlü bağ yüzünden dört tane düşüş oldu. Her üçlü bağ, tekrar söylüyorum, alkanlara göre hidrojen sayısında dört tane eksilmeye sebep olur. O yüzden bunların adı doymamıştır. Ve sonuna da in takısı getirilir. Mesela üç karbonlu olsa, bir yerinde üçlü bağ olsa, tekli bağ olduğunda propan diyorduk. Üçlü bağ bulundursa propin adını veriyoruz. Yani an takısı yerine in takısını bu sefer ne yapıyoruz? Getiriyoruz alkinleri ya da üçlü bağı ifade etmek için. Alkanlar doymuş. C N H iki N artı iki. Alkenler ikili bağ içerir. Alkinler üçlü bağ içerir. Alkenler yani ikili bağ içerenler, alkinler üçlü bağ içerenler doymamıştır kıymetli gençler. Daha sonra ne yapacağız? Detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.